Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rust'ta bu ayki gelecek olan güncellemeleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şu an test sunucusundayım. AUX 02'deyim. Sizler de bu sunucuya girerek yeni haritayı görebilirsiniz. Detaylı bir şekilde haritayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Yeni bölge geldi. Yeni kanyonlar, yeni küçük adacıklar diyebiliriz. Detaylı bir şekilde bunları inceleyeceğiz. Hızlı bir şekilde hemen videomuza geçiş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni haritamızda karşınızdayım. Şöyle yeni bir hazmatımız var. Hemen üstüme giydim. Sizlere de göstereyim. Normal bir hazmat koruması veriyor arkadaşlar. Sadece görüntü olarak değişiklik. Frontier hazmat diye geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi yeni haritamızda bu şekilde arkadaşlar. Büyük kanyonlar, büyük dere yatakları diyebiliriz ya da işte çay yatakları diyebiliriz. Şu an kanyonlar var. Böyle görmüş olduğunuz gibi toksik alanlarımız var. Yeni Rat Town diye geçiyor büyük bir ihtimal. Onları detaylı bir şekilde beraber inceleyeceğiz. Tabii şöyle hepsini tek tek size harita üzerinden göstereyim. Hem kış biyomunda hem yaz hem de normal ortak alanlarda hepsinde yaymaya çalışmışlar. Bence çok çok daha iyi olmuş. Şöyle hemen ilk kanyonumuza şöyle gitmek istiyorum arkadaşlar. Bayağı bir büyük. Ben tabii videoyu çekmeden önce detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Bu arada arkadaşlar sizlere de göstermek istiyorum şöyle. Buralara ev inşa edebiliyorsunuz. Şöyle çekiçle inşa planını üstüme hemen hızlı bir şekilde alayım. Buralara evleri tabii yapabiliyorsunuz. Ancak tabii buraya sığdırabileceğiniz evler şöyle göstereyim. 2'ye 2 biraz zor da 2'ye 1 tarzı küçük bir base, starter base şeklinde atabilirsiniz. Ancak bu kanyonlarda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Rampalara atmanız biraz zor. Sadece aşağı kısmı atabiliyorsunuz ve bolca maden bulunuyor. Onu da söyleyeyim. Taş, özellikle taş arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde gelip bulabilirsiniz. Tabii ki de bildiğiniz gibi Rust'ı alfa döneminden oynayanlar bilir ki eskilerden şöyle bir küçük odun birikintileri vardı. Bunları kırdığınızda sizlere odun veriyordu. Sonradan bunu kaldırdılar tabii. Tekrar oyuna eklediler. Toplam 1K'ya yakın odun veriyor. Ben üstüme almıştım zaten. 1K iyidir. En azından normal taşla vurduğunuzda 350'ye yakın bir odun kazanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burası birinci kanyonumuz. Tabii ki sonraki durağımız arkadaşlar. Hemen şöyle yeni bölgemiz olan şeye gideceğiz. Ne yazıyor? Toxic, evet. Toxic Village. Hemen oraya gidelim. Red Town diye geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi alanımız küçük gözükebilir. Ancak bu alandaki evlerin hepsinin içine girebiliyoruz arkadaşlar.
Normal bir girişimiz var. İşte görmüş olduğunuz gibi şöyle bir yıkık duvarımız var. 1, 2, tekrar şöyle dönüyorum. Normal bir girişimiz daha var. 3, diğer tarafla birlikte 4 oldu. 5 ve toplamda 6 yerden girişimiz mevcut arkadaşlar. İlk olarak hemen şöyle sol taraftaki yerden başlamak istiyorum. Şöyle zıplayalım. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir tamirhane tarzı bir yerimiz var. Odaları ve tabii ki dönüştürme yerimiz. Buralarda lootlar tabii ki de mevcut. Burada lootları toplayabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle üst katlarda. Buradan arkaya çıkış yerimiz var. Şöyle diğer odaları gezmek istiyorum hemen. Şurada bir lavabo. Buralarda toplayabileceğimiz bir şeyler yok. Burada da aynı şekilde. Burada diğer odalara geçiyorsunuz. Buradan bir çıkışımız daha var. Burada hemen arka tarafa geçiyorum. Burada da küçük bir odamız var. Burada bir odamız ve sandıklarımız. Evet, burada küçük bir camımız var. Buradan giriş çıkış da yapabilirsiniz. Ya da rakipleriniz yapabilir. Burayı detaylıca çözmeniz lazım. Şurada küçük bir odamızda bir lootumuz daha mevcut. Üst taraflar boş. Şöyle arkadaşlar hemen tekrar geri dönüp üst kata çıkışımızı yapalım. Şuradan üst kata çıkışını yaptığınız zaman büyük bir balkon sizi bekliyor. Bu balkonda da tekrardan dışarıdan bir çıkışınız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şurada küçük bir balkonunuz var. Tabii benim dışında başka arkadaşlar da buraları test etmeye ve keşfetmeye geliyor. Hemen şuradan şöyle döndüğümüzde küçük bir alanımız var. İçerisi karanlık mı gözüküyor? Hemen şöyle bir silah feneri alayım. Yazamadım, bir dakika. Şöyle, evet. Şuradan hemen alalım. Görmüş olduğunuz gibi burası da bu şekildeydi. Tabii alanımız komple için açık olması bence çok çok daha iyi. Ben burada da bir küçük bir chest'imiz ve var. Evet. Ben bu alanı şöyle değerlendiriyorum. Rust her gün gelişen bir oyun olduğu için ilerleyen dönemlerde roleplay alt tabanını atmak sebebiyle geldiğini düşünüyorum. Çünkü küçük bir kasaba tarzı yapılmış. Burada küçük bir evimiz daha var. Burada görmüş olduğunuz gibi mutfağımız, şöyle üst kata çıkan bir merdivenimiz var. Üst kata çıktığımızda ise küçük odalar bizi bekliyor. Bu klasik PUBG'lerdeki hangi bölgeydi bilmiyorum ama tam hatırlayamadım. Oradaki böyle küçük evlere benziyor. Burada pek fazla lootumuz yok ama iyi bir çatışma alanı diyebilirim. Şöyle arkadaki sesleri kapatayım. Şöyle oyun sesleri deyip yanlış kapattım şu sohbet sesleri. Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada pek fazla bir lootumuz yok. Hemen sol taraftaki Evimize ilerleyelim. Şöyle büyük bir girişimiz var. Ateş tabii normalde yakar tabii biz God modda olduğumuz için. Burada bu şekilde bir giriş çıkışımız var. Direkt arka tarafa çıkıyor. Başka bir girişimiz şu. Evet, şurada küçük bir parkur yapmamız gerekiyor büyük bir ihtimal. Evet, parkur sonrası direkt ikinci kata çıkıyoruz. Ve dışarıdan da aynı şekilde merdivenlerden çıkış veya iniş yapabilirsiniz. Çatıya çıkmak istediğimizde ise buralar boş. Buralarda herhangi bir yer yok. Çatıya ise şurada bir merdiven. Evet, merdivenimiz var. Şöyle halat şeklinde. Buradan da üst kata bu şekilde çıkış yapabilirsiniz. Ya tekrar çatışma alanı, bildiğimiz çatışma alanı burası. Yani burada bol bol fight döner. Çünkü cover alabileceğiniz bir yer fazlasıyla var. Buradan aşağı iniş. Tabii burada bir arkadaşınız varsa sizi boostlayarak üst tarafa rahat bir şekilde atabilir. Zaten siz buraya çıktığınız zaman diğer taraf hemen hızlı bir şekilde geliyor. Karşı tarafta küçük bir yerimiz var. Hemen oraya inceleyelim. Sırayla gidelim. Burada aynı şekilde direkt önden arkadan direkt çıkış yapabileceğimiz bir alan var. Bu sadece ilk girdiğimiz yer gayet güzeldi. İkinci yerde çatışma olasılığı çok çok yüksek. Yani cover alabileceğimiz. Burası küçük bir alanımız. Evet, burada da şu an tabii lootlar ayarlanmamış olabilir arkadaşlar. Yani o görmüş olduğunuz lootlar bile yeri değişebilir. Çünkü şu an AUX 2'de, yani beta'nın betası diyebiliriz. Yeni harita olacağı için değişiklikler olabilir. Buralar tabii boş. Ben hepsini tek tek deniyorum. Burada açabileceğimiz herhangi bir şey yok. Şu kapıyı açıp hemen karşı tarafa geçiş yapabiliriz. Şuralarda bir şey yok ama üst tarafa çıkabiliriz diye düşünüyorum. Rust oynayanlar bilir ki küçük bir parkurla üst tarafa, şuradan şuraya, buradan hemen şunun üstüne atladık mı? Evet. Rahat bir şekilde parkur yapmayı becerebilen arkadaşlar varsa hemen çıkabilir. Buralarda herhangi bir şey yok. Diğer bir binamız iki katlı burası da arkadaşlar. Demir parmaklıklar mevcut. Üst kata çıkış yerimiz var mı? Evet, şurada var. Buralarda herhangi bir loot alanı bakıyorum. Şu an chestlerin olmaması bence gayet normal. Tabi ilerleyen zamanlarda beta şeyine geldiği zaman ister istemez eklenecektir. Şuralardan şöyle dolaşıyorum. Bir üst kata çıkacağım. Üst katta herhangi bir şey var mı? Bu odalar var ama herhangi bir loot şu an tabii ki de ekli değil. Ama gerçekten çok güzel bir çatışma alanı yani. Toksik yazmışlar bölgenin adına. Buradan dışarı çıkış yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde karşı taraftan da büyük bir ihtimal aynen Yani burası gerçekten toksik bir alan olacağı benziyor. Çünkü burada pusma alanından tutun cover, yani bildiğin çatışma ortamı. Yani bir PUBG, küçük bir PUBG haritası gibi düşünebilirsiniz burayı. Buradan hani parkur yaparak içeri girme ihtimalimiz yok. Onun dışında buradan var mı ona bakacağım. Evet, buradan hemen parkur yaparak <laughs> direkt içeri girebilirsiniz arkadaşlar. Burada küçük bir garajımız var. Burada tabii ki lootlar ve dizel yakıtımız mevcut. Onun dışında ekstra olarak bunların hiçbiri açılmıyor. Burada küçük bir yerimiz var. Şöyle şurayı da açalım. Yeni bölgemiz bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. Benim şahsi görüşüm bence çok çok iyi olmuş. En azından PvP odaklı düşünen arkadaşlar varsa burası bayağı bir PvP kaldırabilir. Bu arada sol taraftan Discord bildirimi geldi. Discord kanalıma da gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada Rust'la ilgili tüyolar ve oyun içerisindeki bütün her şeyi paylaşıyorum. Güncellemelerden tutun oyun içi bütün her şey mevcut ve ben bu bölgeyi gerçekten beğendim. Hemen videomuza biz geri dönüş yapalım. Hemen sırayla devam edelim arkadaşlar. Küçük göletlerimiz var. Bu birinci göletimiz şöyle görmüş olduğunuz gibi tabii ki base yapan arkadaşlarımız var. Derin de arkadaşlar, yani sadece etrafını yapabilirsiniz. Bir de tabii ki de başlangıç yerlerine. Buralara gönül rahatlığıyla ev yapabilirsiniz. Orta kısımlar dar. Ekstra olarak hani şöyle evet. Base yapabilecek arkadaşlar vardır elbet buraya. Yani yapabilirsiniz. Tabii etrafı birazcık yüksekte kalıyor. Onu hesaba katarak yapmayı unutmayın. Hemen çöl kısmındakine gidiyorum. Çöl kısmındakini merak ediyorum. Çünkü ağaçlı falandı. Yani bu evet. Gerçekten de ağaçlı ve buraya base yapan var mı? Evet var. Oo, bayağı güzel. Bayağı güzel. Yani tabii yetkimiz yok. Yani şöyle düşünün. Şurada şu orta kısma bir base sığdırabilirsiniz. Hatta multi TC'si dahi atabilirsiniz. Tabii içilebilir. Sıkıntı yok. Yani bu orta kısmı aldığınızda rahat bir şekilde multi TC, yani büyük bir base sığdırabilirsiniz. Tabii hepsi bu şekilde mi onu da bilmiyorum. Hemen diğerine gidelim şöyle. Diğer tabii gideceğimiz bunun gibi mi yoksa düz mü? Yok. Bu düz. Evet, bu komple düz. Ortada bir adacık yok. Ama görmüş olduğunuz gibi direkt iki, yani normal direkt suyun ortasına bir base atabiliyorsunuz. Ona izin veriyor. Yani ona izin veriyorsa multi TC her türlü bağlarsınız. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi uzun dere yataklarımız var. Şöyle bayağı bir direkt denize bağlanıyor, okyanusa bağlanıyor ya da.
Tabii bunun içerisinde evet şurada bir tane daha var. Hemen onu da göstereyim. Buradaki düz ama şurada görmüş olduğunuz gibi kaya parçacıkları var. Böyle görmüş obsidyene benziyor birazcık. Tabii bunu hiçbir şekilde kıramıyorsunuz. Şöyle cover almak için, çatışmak için güzel bir yer. Birazcık daha tabii bunu rengi birazcık kapalı olduğu için şöyle bunu nasıl yapalım? Şöyle HQ'ya vursak belki HQ rengine birazcık daha şey oluyor, yakın oluyor. Ya da metal, pardon. Ya da metal skininiz varsa DLC olarak direkt siyah boyayabilirsiniz. Tabii tek taraflı duvara kapatabilirsiniz anca. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu küçük bir su birikintisi böyle gidiyor. Buradan başlıyor. Buradan haritanın hemen hemen ortasına kadar gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde tekneyle gidebilir misiniz? Evet gidebilirsiniz. Ancak keşke şu yolun şuraya küçük bir şey yapsalardı. Nasıl söyleyeyim? Küçük bir köprü olabilir, tahta köprü olabilir. Yani en azından tekneyle gidiş geliş rahat bir şekilde olabilirdi diye düşünüyorum. Tabii şu an test aşamasında olduğu için belki onu da ekleyebilirler. Bu baya baya gidiyor arkadaşlar. Tekneyle sizi çok rahat götürebilir. Bilginiz olsun. Yani kaç kare diyelim? Bir 20 kareden fazladır tahminimce. Evet 20 kareden fazla arkadaşlar. Bu şekilde gidiyorken hemen şuradaki kanyonu da göstereyim yol üzerinde. Buradaki kanyonumuz şöyle. Bu tabii buradan metro girişimiz de var kanyonun etrafında. Şuradan başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi base atan arkadaşlarımız var. Şöyle arkadaşlar. Baya bir maden. Bakın sağ tarafta sol tarafta yolun ortasında baya bir madenler mevcut. Yani bu haritada bence şu an tabii Prodigal Map yıllardır oynadığımız bir harita olmasına rağmen Barren Map gitti biliyorsunuz. Barren Map'in yerine geliyor. Bence şu an Prodigal Map'in üstüne çıkabilecek bir harita olduğunu düşünüyorum. Benim şahsi görüşüm. Çünkü hem loot hem insanların yeni bir yeri keşfetmesi çok çok daha iyi. Bu da diğer bir küçük gölümüz diyelim. Bu birazcık daha sade arkadaşlar. Tabii diğeri birazcık daha iyi duruyor. Bu birazcık daha şey. Evet burada görmüş olduğunuz gibi küçük bir odun birikintileri mevcut. Onun dışında ekstra olarak gösterebileceğim. Şöyle hemen sizlere de göstereyim. Üstündeki odunları atayım. Şöyle bunları detaylı bir şekilde kırdığınızda otomatik olarak size 1K odun kazanıyorsunuz. Ekstra olarak gösterebileceğim şöyle bataklıkları değiştirecekleri söylediler. Şimdi bu göletler bunlar niye geldi? Bu kanyonlar niye geldi diye sorarsanız şunu açıklayayım. Yeni oyuna eklenecek hayvanlar var. Biliyorsunuz balık, timsah, balina, kurtların yeni sistemi değişti, yılanlar var. Bunlar tabii yeni haritaya entegre edilir mi?
şöyle edilir. Şimdi bu kanyonlarda ister istemez yılanlar olacak. Yeni tip hayvanlar olacak. Bunların bu şekilde en fazla oyuna eklenebilirdi. Bataklıkta tabii ki timsahlar eklenecek ki bataklık değiştirilecek denildi. Ben şu an sadece kontrol ediyorum. Hani değişiklik var mı? Yok. Eski usul bataklık devam ama tabii burada bir köklü değişiklik olacağını zannetmiyorum. Sadece bitki örtüsü ve normal belki bir 2-3 şey daha ekleyebilirler diye tahmin ediyorum. Onun dışında ekstra olarak daha ne eklenebilir diye düşünüyorum. Tabii oyundaki haritanın bu değişikliği arkadaşlar FPS açısından problem yaratabilir mi? Onu geldiği zaman tabii ki göreceğiz. Ancak oyundaki FPS'ler her update'ten sonra 1-2 derece düşüyor. Yani 80 ise 78-75'e kadar 5 FPS kadar değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi bu akarsuların bu şekilde arkadaşlar küçükten başlayıp büyüğe kadar uzaması bence çok çok iyi olmuş. En azından şu buralarda tabii tekne gitmez. Mesela özellikle şu trenlerin bağlantı noktalarında. Mesela buradan itibaren tekneyle gelen birisi bence hiçbir yere takılmadan tek seferde denize açılabilmeli. Şu an mesela oradaki köprü işte tekrardan dediğim gibi yol köprüye çevrilebilir. Eğer öyle bir şey olursa oyundaki insanlar tek seferde buradan da yukarı gelebilir, buradan da aşağı gidebilir. Görmüş olduğunuz gibi dağlarımız bu şekilde arkadaşlar. Biraz bayağı iyi yapmışlar. Düz durmaktansa bu şekilde yarık yarık durmaları çok çok daha iyi. Bu tabi buz alanlarında küçük adalarımız da mevcut. Bu sadece bu haritada arkadaşlar. Şu an bu benim girmiş olduğum harita. Siz tabii ki de oyuna eklendiği gibi bu harita diğer normal protokol maplerde olduğu gibi sürekli değişecek. Yeni adacıklar, yeni şeyler sürekli değişecek. Yani burada bu şekilde gözüktüğüne bakmayın. Yeni şeyler geldikçe bunların yeri sürekli değişecek. Bu kanyonlar kış biyomunda da olabilir, çöl biyomunda da olabilir, yeşillik biyomunda da olabilir. Bu haritada random şekilde geldiği için bakın burada birisi kış biyomunda başlıyor, birisi çöl, birisi de hem kış hem yeşillik orta biyomda başlıyor. Yani bu haritanın bu şekilde sürekli değişeceğini düşünebilirsiniz. Mesela sol tarafta bir adacık daha mevcut. O da çöl tarafında kalıyor. Üst taraflardakinde de kalıyor. Tabii bunun dışında ekstra olarak oyuna bir sürü güncelleme gelecek. Bunun etrafını şöyle toparlamak istiyorum. Bunun dışında ekstra olarak tabii ki bu ayki gelecek güncellemeler bunlar da arkadaşlar. Bunun dışında ekstra olarak bir yer daha eklenecek oyuna.
Şöyle NPC'ler biliyorsunuz geçen videoda söylemiştim. Onun dışında arkadaşlar bu NPC'ler düzeltilecek. Şöyle düzeltilecek. Nasıl söyleyeyim? Sadece yollarda spawn olması söylenildi. Ancak benim çektiğim videoda haritanın her yerinde spawn olabiliyordu. Bunu birazcık daha yola kaydıracaklar. Tabii bu detaylı bir şekilde nasıl olur, nasıl yaparlar orasını video geldikten sonra detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Diğer küçük güncellemelerden bahsetmek istiyorum. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gelelim arkadaşlar. Diğer bir güncellemelerimiz ise arkadaşlar klasik olarak FPS ile ilgili ve optimizasyonla ilgili küçük güncellemeler geldiği söylenildi. Hayvanlarla ilgili şöyle bir güncellememiz mevcut. Yeni harita ile birlikte yeni yerler belli olacak. Tabii ki balina, timsah, kurt, kaplan bu tarz bir sürü hayvanlar var. Bunlar nasıl eklenecek? Bence hepsini yaşam alanına göre ekleyeceklerini düşünüyorum. Ancak bazı hayvanlar bazı bölgelerde çeşitlilik gösterebiliyor. Mesela yılan tabii kış olmasa da, kış biyomunda olmasa da hem çöl hem yeşillik ortak alanlarda yaşayabiliyor. Aynı şekilde kurtlar sürü halinde gezecek söyleniliyor. Balina gelecek. Balinanın gelmesiyle denizlerdeki değişiklikler bayağı bir olacak. Şöyle olacak. Araştırılabilir yerler eklenecek. Anıtlar, kraterler eklenecek. Yani deniz şu an çok boş. Sadece batık gemilerden ibaret. Onun dışında tabii balinanın gelmesiyle bunların değişiklik olacağı söyleniliyor. Red Town dışında yeni bir loot alanının ekleneceği söyleniliyor. Tabii onunla ilgili herhangi şu an bir görsel yok arkadaşlar. Onun dışında videonun sonuna gelmeden 10 Eylül'de Twitch Drop'lar tekrardan başlayacak arkadaşlar. Onun da bilgisini Discord üzerinden veya YouTube'dan takip ederek öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok dikkat edin.